Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle şiddetli ve dayanılmaz diş ağrısını üç beş dakika içerisinde durduracak ve rahat bir şekilde uyumanızı sağlayacak bitkisel, pratik ve doğal bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Evet, dişleriniz çok ağrıdığında evdesiniz ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. O zaman yapmanız gereken şey şu. Mutfağa gidin, bir cezveye yarım çay bardağı sirke, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı da tuz ekleyin ve ocakta fokurdayıncaya kadar, yani üç beş dakika boyunca kaynatın. Ardından onu soğumaya bırakın. O soğurken dişinizi iki dakika boyunca, en az iki dakika boyunca diş macunuyla iyice fırçalayın. Fırçalamanın sonunda o yaptığınız karışımı gargara yapın. Bu gargarayı yaklaşık beş dakika boyunca ağzınızda tutun. Ardından onu atın ve ağzınızı yıkamayın. Diş eti iltihabı ve diş eti kanamasını komple durduracaktır.